Ayşe'nin mektubunu kapattı Halil, koydu cebine ve yarıda kalan cevabına başladı. Bir tanem, elbette saçlarınız kırmızıdır. Gözleriniz bazen yeşil, bazen bal rengi. Fakat onların böyle olduğunu ilk önce ben gördüm. Çünkü ben yazdım ilk önce. Bir tanem, elbette saçlarınız kırmızıdır. Gözleriniz bazen yeşil, bazen bal rengi. Fakat onların böyle olduğunu ilk önce ben gördüm. Çünkü ben yazdım ilk önce. Ve bu dünyada benden evvel söylenmemiş sözüm bundan ibarettir. Ve bir şey daha var ki farkında değilsiniz belki. Elleriniz harikuladedir. Biliyorsunuz insanlar sınıf damgalarını taşırlar avuçlarının içinde. Bu hususta hakikatlar benden evvel keşfedilmiştir. Fakat ellerinizin güzelliğini ben gördüm. Çünkü ben yazdım İlk önce.